Herkese merhaba, Minnos Seyler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar kağıt, kalem kullanarak basit bir hediye fikri göstereceğim. Hazırsanız yapmaya başlayalım. Yuvarlak bir nesneyi alıyoruz, kağıdımızın üstüne çizip ardından kesiyoruz. Ve gösterdiğim şekilde kenarlarından katlıyoruz. Bu şekil artık bizim bulutlarımız. Bu yüzden de daha güzel bulut durması için kenarlarını çiziyorum. Artan kağıdın kenarına da bir tane bulut çiziyorum ve onu da kesip çıkartıyorum. Normalde pul yazmam gerekirken yanlış yazmışım. Siz bu kısma çek ya da aç şeklinde Türkçe olarak da yazabilirsiniz. Şimdi gökkuşağını yapmaya başlıyoruz. Bunun için de kağıdımın kenarından oval bir kısım kesip çıkartıyorum. Kağıdımızı gökkuşağı renklerinde boyayarak devam edelim. Hediye edeceğiniz kişiye gökkuşağının üstüne istediğiniz yazıyı yazabilirsiniz. I love you, seni çok seviyorum ya da öğretmenler günün kutlu olsun gibi sözcükler size kalmış. Ardından da gökkuşağımızı katlayarak gizleyeceğimiz yeri hazırlayalım. Şimdi yapıştırıcımızı alalım ve gökkuşağımızın alt kısmını zeminimize yapıştıralım. Üzerine ok çizdiğimiz bulutu da gökkuşağının üstüne yapıştıralım.
Kenarlarını da yapıştırdıktan sonra ben üstündeki yazıyı da L harfleri ekleyerek düzelttim. Şimdi gelin buna bir bakalım. Dediğim gibi kime hediye etmek istiyorsanız içerisindeki yazıyı ona göre uyarlayabilirsiniz. Örneğin sen benim gökkuşağımsın yazma fikri de çok güzel olurdu. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.